Düğünler olduğunda birbirine nikah düşen bir kadınla bir erkeğin el ele tutuşup oyun oynaması haramdır. Biz bu haramı bildiğimize rağmen birisinin karısı başkasının elinde oynuyorken imanı nasıl kabul ediyor? Birisinin karısı başkasının kollarında dans ediyor kıymetli Müslümanlar. Ona sadece helali dokunur, kocası dokunur. Normal hayatta, günlük yaşamımızda, sokakta birisi başkasının karısının elini tutsa, kadının kocası onu öldürür, bir şey yapar. Ama nedense iş düğüne gelince, eğlenceye gelince caiz oluyor. Yani demek istiyor ki, Ya Rabbi benim iki gün düğünüm var. İki gün emrini çiğniyorum. Sen iki gün bize karışma. İki gün emrini dinlemiyorum. Demek istiyor aslında. İmanımızla uyuşmayan birçok şey var. Kur'an bize indirildi ki biz onunla amel edelim.